يا نور العين حبيبتي يا نور العين حبيبتي يا نور العين.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi.
Kaza kaza bakınca derininde acı var bilmeyince.
Sana koşuyorum, ölmesem diyorum, dönüyor başım. Seni seviyorum, öyle bakınca yanlış anlıyorum, koptu ipim, düşüyorum.
Ярый.
А нам было интересно. В сердце больше нет.
Saçlarını, saçlarını yolma gayrı, yolma leyli. Niye çatsın kaş?
Buse değil mi? Korkmaz olan. B K F C.
Evet.
Korkmaz kızları. Aa! Hani korkmazdım?
Oley, ben kazandım.
Oley, elini tuttum.
O benim her şeyim. Sie fragen, welche Frau benim. Du bist die einzige dedim. Seitdem nenn
Ben seni hayal kurmak için değil, hayat kurmak için sevdim.
Yollar anlatır, her bedende farklı kavgası. Beni de ağlatır, yanmayan bu.
Ben alım, ben alım, yaban çiçeğim, ben alım, aşkım gerçeğim, ben alım. Tek
Sel gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır. O da gider.
Ben gitmem.
Ярый.
Efendim abi. Tamam abi, gelin.
Oğlum at lan gevşek.
А нам было интересно. В сердце больше.
Tómame la mano que tú eres cosa buena. Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No sé una ajena, no sé nada.
Yaz benim bu numara, arama boşuna. Kapalı telefonum yok, açık olamaz. Gidiyor zoruna, yaşarım inadına. Dünya benim oyun alanım, hadi bas. Yok baba duramam.
Geliyor. Hazır mısınız?
Gelmedi elimden, dökülemedi inan dilimden. Susuyorsam
Kalbim serzenişte vur. Aşk
Ya yeter, anlamıyor musun? Yeter!
Kopamıyorum senden, e bunu bilen tek sen. Ne değişti birden, uzak
Ярый.
Ты мне дашь слово, ты мне дашь, ты мне, ты мне дашь, ты мне дашь слово, ты мне дашь, ты мне, ты мне дашь. Дай мне слово, ведь я тамада, тама, тама.
O benim her şeyim. Sie fragen, welche Frau benim. Du bist die einzige.
Ben seni sevmekten vazgeçmedim. Bunu sana defalarca söylemekten vazgeçtim.
Jumping on my dick, I know she like it 'cause she
Arkamdan konuşanlar arkamda kaldıkları için konuşurlar. Ben önüme bakıyorum yanımdakilerle. İt avladı diye aslan ölmez.
Her yaptığım it gibi, havlayın arkadan it gibi. Bana bit dedin ama bilim bitmedi, tırnakta tırmandım beni bir.
Oğlum koş, mevzu var. Efendim abi. Tamam abi gel. Oğlum at lan gevşek.
А нам было интересно.
Niye çatsın kaşlarını?
O benim her şeyim. Sie fragen, welche Frau benim. Du bist die einzige, dedim.
Çöpüne korkak, korkak. Çalışıyor zirveye kontak. Çiz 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 çizili kaporta. Bu büküğü yediden trivelalı orta. Çaktı doksana multi parti yap.
Teri galiyan galiyan teri galiyan.
Kimse görmedi değil mi yüzünüzü?
Görmedi. Taktık maskeyi. Bindik motora.
Tómame la mano que tú eres cosa buena. Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena.
Adını dağlara yazdım yarim. Sonra Toki geldi ev yaptı.
Dost vefayı, yar sevdayı bilmedi. Bende bulduklarınız benim de sizde aradıklarımdı. Bu saatten sonra beni bulmak isteyen kendini yaksın.
In my head, I don't know what to think. He knelt to the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet, you never have to be alone. I love you and
Ölür isem saçlarını, saçlarını, saçlarını. Yolma gayrı, yolma leyli, yolma leyli. Niye çatsın kaşlarını bilmiyorum ya.
Ярый.
А нам было интересно.
Were dilim şabika Malam markirlele çune warale dinele dinele dinarame goşti me.
Arkamdan konuşuyorlarmış. Keşke beni eleştirmeye vakit ayıracağınıza kendi yediğiniz bokları düzeltmeye çalışsaydınız.
Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca, içelim biraları, saçalım liraları bir de.
Yeah. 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 Uh. Look.
Ярый.
А нам было интересно.